Aziz milletim, sonuç olarak bugün Türkiye kuşatma ve krizlerle ciddi bir tehdit altındadır. Dün ülkemizi parçalamak isteyen dış güçler, içimize soktukları ajanlar vasıtasıyla emellerini gerçekleştirdiler ve elimizde sadece bir Anadolu kalmıştır. Bugün ise aynı güçler bu kez içimizdeki yerli ajanlar vasıtasıyla aynı oyunu sahneye koymaktadırlar. Devletle millet, askerle sivil çatıştırılmak istenmektedir. Bu ise milletin devlete küstürülmesi sonucunu doğurur ki en büyük tehlike de budur. Bu dönemi atlatabilmek için topyekün milletin seksen beş yıl evvelki kuva-yi milliye ruhuyla kenetlenmesi şarttır. Bu vatan, bu millet seni bekliyor. Bu vatan, bu millet seni bekliyor. Bu vatan seni bekliyor. Yapılması gereken devlete, millete, milli bütünlüğe, milli ve manevi değerlere, askere, polise, sivile, köylüye, kentliye, herkese topyekün sahip çıkmaktır. Milletin her sahada içine düşürüldüğü durumu doğru tespit etmek gerekir. Ancak doğru tespitten sonra kalıcı çözümler ortaya konabilir. Bu çözümün projelerle her sahaya hakim kılınması da şarttır. Milletin fiziki ve manevi varlığı korunmalıdır. Hukuki ve demokratik şartlarda bu yeniden bir milli mücadele demektir. Türkiye kendini merkeze koyarak herhangi bir dış gücün güdümünde alet olmadan bir denge hesabı yapmak zorundadır. Bu paralelde kalıcı bir devlet politikası ve buna bağlı bir dış politika oluşturması zaruridir. Bu tarihi ve büyük bir görevdir. Ve bu görev inşallah Bağımsız Türkiye Partisi'ne nasip olacaktır.